Bilmeniz gereken önemli konuları tek tek anlatacağım. Bizim borsamız neden düştü? Altında durum nedir? A B D borsalarındaki türbülans hala devam ediyor. Bunları inceleyeceğiz. Videoma geçmeden önce vermiş olduğunuz desteklerden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. İyi ki varsınız arkadaşlar. Sayenizde videolarımız oldukça fazla izleniyor ve son sistemlerimizden sonra abone olarak izleyen arkadaşlarımızın sayısı da artıyor. Hepinize tekrar teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir başlangıç yapalım. Bizim borsamızdan başlayalım. Bizim borsamızda çok fazla söyleyecek bir şey yok. Kısaca düşüşler neden devam ediyor? Bundan sonra ne olacak ona bakalım. Biliyorsunuz bundan birkaç gün önce sizinle paylaşarak borsa tarafında portföyümde ne kadar hisse senedi varsa bunları satmış, nakite geçmiştim arkadaşlar. Borsa bugün neden düştü? Zaten içerideki gelişmelerle biliyorsunuz e, borsaya yeterince malzeme oluyor düşmesi için. Bugün enflasyon sunumu vardı Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın. Burada borsanın hoşuna gitmeyecek gelişmeler oldu arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası yıl sonu enflasyon tahminini yüzde otuz ikiye yükseltti. İsterseniz direkt Bloomberg'ün haberinden okuyayım size arkadaşlar. iki bin yirmi beş yıl sonuna ilişkin beklentiler yüzde yirmi beş yirmi dokuz aralığından yüzde otuz bir otuz üç aralığına çıkarıldı. iki bin yirmi beş yıl sonu enflasyon tahmini yüzde otuz iki oldu. Önceki tahmin yüzde yirmi yedi seviyesindeydi. Yani beş puanlık bir yukarı yönlü revizyon yapılmış. Şimdi bunu yorumlayanlar çeşit çeşit yorumlayanlar var. İşte Merkez Bankası hayali hedefler koymuyor, gerçekçi davranıyor, ne olacaksa ona göre açıklama yapıyor diyenler olduğu gibi hedefler tutmadı, enflasyon hala yukarı gidiyor, bundan sonra da hedefler tutmayacak gibi iki kutuplu açıklamalar var. Fakat her ne olursa olsun e, hedeflerde bir tutmama durumu söz konusu. Bu da enflasyonun yukarı yönlü revize edildiğini ve bunun da beklentileri daha yukarı yönlü etkileyeceğinden dolayı borsa tarafında düşüşleri gördük. Bu düşüşler daha çok bankalar, holdingler ve gayrimenkul yatırım ortaklıkları tarafındaki hisselerde daha ağırlıklı oldu ve borsamız bugün yüzde bir nokta otuz dört düşüşle on bin dokuz yüz yirmi dört puandan kapattı. on bir bin seviyesinin üzerinde olmasını önemsiyorduk. on bir bin iki yüz elli puanın üzerinde kalması da yükselişlerin devam edeceği konusunda bize umut verecekti. Şimdi burada çok fazla söylenecek bir şey yok. Ee, burada vaktimizi harcamayalım. Videoyu çok fazla uzun tutmayacağım. Bu yüzden hem içerideki haber akışları, gelişmeler, bunlar önemli olacak borsanın yukarı veya aşağı yönlü olmasından dolayı, bir de enflasyonla ilgili beklentilerde moralleri bir miktar bozmuş gibi görünüyor. Evet, buradaki Düşüşlerin sebebinin bu olduğunu söyledik. Şimdi altın tarafına da geçmeden evvel kısaca A B D borsaları tarafında neler oluyor bir de ona bakalım arkadaşlar. Bakın hızlıca üzerinden geçelim. Bir kere aynı şekilde tüm dünya borsalarında bir sıkıntı var. Şangay Çin borsası biliyorsunuz yüzde sıfır nokta yirmi beş ekside kapadı. Nikkei Japonya'nın e, borsası yüzde bir nokta on dokuz ekside kapadı. DAX endeksi yüzde sıfır nokta yetmiş beş Almanya'nın DAX endeksi ekside kapadı. Şu anda S and P beş yüz yüzde bir nokta on altı ekside, Nasdaq yüzde bir nokta yetmiş ekside, Dow Jones yüzde sıfır nokta yetmiş yedi ekside. Daha küçük hisse senetlerinin işlem gördüğü Russell iki bin yüzde bir nokta yirmi beş ekside arkadaşlar. Bakın düşüşler burada devam ediyor. Şimdi gelelim bu düşüşler neden derinleşti ve neden hala devam edecek? Şimdi arkadaşlar bir kere A B D hükümeti kapalı. Bu hükümetin kapalı olmasıyla ilgili detaylı videomu dün yapmıştım. Çok sağ olun, teşekkür ederim. on binin üzerinde izleyici, bin beğeni aldı. Çok teşekkür ediyorum ilgileriniz için, e, vermiş olduğunuz destekler için. E, şimdi şöyle söyleyeyim. E, başta hava yolları olmak üzere aksamalar devam ediyor. Diğer hükümetin, devletin vermiş olduğu hizmetlerde aksamalar var. Bunlar bir kenara borsayı, piyasaları etkiliyor. Çünkü piyasaya hükümet eliyle bir likidite sağlanamıyor. Bu olmayınca da borsalara, Bitcoin'e talep gelmiyor arkadaşlar. Bu yüzden bir etki var. Fakat asıl önemli sebep dün gelen bir haber piyasaların moralini oldukça bozdu arkadaşlar. Nedir? Yine Bloomberg'ün haberinden A B D'de işten çıkarmalar yirmi iki yılın en yüksek Ekim ayı seviyesine ulaşmış arkadaşlar. Şimdi bu haberin e, detaylarına geçmeden önce bakın bu yapay zekaya artık şirketler gereğinden fazla önem vermeye başladılar ve bu yapay zekanın yaptığı işler birkaç işçinin yapacağı işe denk geliyor ve her geçen gün bu biraz daha artıyor. Bakın haber aynen şöyle: A B D merkezli işverenlerin duyurduğu işten çıkarmaların sayısı geçen ay yüz elli üç bin yetmiş dört ile iki bin üçten bu yana en yüksek Ekim ayı seviyesini görmüş. Bu piyasaların oldukça fazla moralini bozdu. Bunu bir resesyon kaygısı olarak algıladılar. Hükümetin kapalı olmasıyla da birleşen bu durum işte gördüğünüz gibi A B D borsaları tarafında çöküş diyebileceğimiz neredeyse altı yedi gündür sürekli düşen A B D borsaları var arkadaşlar. Bu S and P'de de böyle, Nasdaq'ta da böyle. Bunlar iyi gelişmeler değil. Acaba hükümet açılırsa ki açılması bu hafta sonu, önümüzdeki hafta kesin gözleriyle bakılıyor.
O açılış haberi acaba borsa tarafını kurtaracak mı? Bir ateşleme yaratacak mı? Onu takip ediyor olacağız. Korkulan o ki eğer ki bu bir türbülansa dönüşürse, bu farklı haberlerle birleşir de çok daha derinleşirse o zaman çok büyük sıkıntılar olur arkadaşlar. Bir de dün biliyorsunuz bir haber daha vardı. Hemen kısaca onundan, onun da üzerinden geçeyim. Ee, biliyorsunuz Supreme Court'ta, yani A B D'nin yüksek mahkemesi, en üst mahkemesinde Trump'ın tarifeleri uygulamasıyla ilgili yetkisi var mı yok mu? Kongrenin onayını almadan bunları yapabilir mi davası görüldü. Sonucu açıklanmadı. Ucu açık. Kısa bir sürede de bunun cevabı gelebilir mahkemeden. Biraz daha uzun sürebilir. Bu da piyasaların aslında yönünü belirleyecek bir durumdu. Oradan da bir haber çıkmadı arkadaşlar. Onu da yakından takip ediyoruz. Evet, şimdi bunu anlattıktan sonra tüm bu gelişmelere, işte işten çıkarmalar, e, biliyorsunuz işsizliği de istihdamı da etkileyeceğinden dolayı e, FedWatch'a baktığımızda Aralık ayı faiz indirimi beklentisi yüzde yetmiş nokta iki olmuş arkadaşlar. Yani piyasalar Aralık ayında bir faiz indirimi bekliyor. Her ne kadar e, bir veri gelmiyor olsa da e, biliyorsunuz bugün çok önemli veriler gelecekti. İşsizlik oranı gelecekti, işte tarım dışı istihdam verisi gelecekti, saatlik kazançlar, bunların hiçbirini alamıyor Fed ve alamadığı için de sağlıklı bir karar veremiyor. Ama az önce söylemiş olduğum yirmi iki yılın en yüksek seviyesinde olan Ekim ayı işsizlik oranı piyasalar için belirleyici oldu. Onlar resesyon tarafını algıladı. Fed tarafında da bu muhtemelen e, istihdamda bir bozulma var, faiz indirelim düşüncesini çağrıştıracak arkadaşlar. Şimdi bunları anlattıktan sonra hızlıca altın tarafına geçelim. Şimdi ons altına bakıyorum. Bugün dört bin doların altında da olduğu zamanlar oldu. üç bin dokuz yüz yetmiş beş e, dolara kadar geldi. dört bin yirmi yedi dolara kadar da çıktı. Şu anda da dört bin altı dolarda, dört bin doların üzerinde. Beklediğimiz seviyelerde, günlerdir anlattığım seviyelerde üç bin dokuz yüz altına inmez, dört bin elli doların üzerine çıktığında da yükselişler başladı diyebiliriz diyordum. Bu aralıkta gidip geliyor arkadaşlar. Yani altın tarafında sıkıntı yok. Bir de altınla ilgili size bir iki haberden bahsedip hemen hızlıca ons altın tarafına dönelim. Çin on iki aydır altın rezervlerini artırıyor. Çin Merkez Bankası Ekim ayında altın rezervlerini yetmiş dört virgül sıfır dokuz milyon onsa yükselttiğini açıkladı arkadaşlar. Altın rezervlerindeki artış on iki aydır aralıksız devam ediyor. Dünyada hiç kimse Çin'in altın rezervlerinin anlattığı kadar olmadığını, bunun en az beş katı altı katı daha fazla altını olduğunu söylüyorlar arkadaşlar. Ben de buna katılıyorum. Gerçekten böyle bir durum söz konusu. Evet, bu haberi söyledikten sonra ons altına geçmek istedim.
dört bin elli dolar bizim takip ettiğimiz denge seviyesi olacak arkadaşlar. dört bin elli dolar geçilirse dört bin yüz elli dolara varmasıyla birlikte artık altın tarafında yükselişler tekrar başladı diyebileceğiz arkadaşlar. dört bin beş yüz dolarların önü açılmış olacak. Bu kadar belirsizlik ortamı, bu kadar sıkıntılı durumlar olduğu sürece altın tarafı yatırımcısını korumaya devam edecek. Takip ettiğimiz seviye üç bin dokuz yüz dolar aşağıda, dört bin elli dolar yukarıda arkadaşlar. Fakat bir süre bizi oyalayacak. Bu oyalanma süresi e, yıl sonuna kadar olabilir. Buna da hazırlıklı olmakta fayda var. Nasıl bundan önceki yükselişten evvel üç buçuk ay bizi oyaladıysa, yatay seyrettiyse böyle bir duruma daha kısa süreliğine hazır olmakta fayda var. Gram tarafına baktığımızda beş bin dört yüz otuz sekiz T L olduğunu görüyoruz. Burada da yüzde bir bir yükseliş var arkadaşlar. beş bin beş yüz seviyesinin üzerine attığında burada da yükselişler başladı diyebileceğiz. Aşağıda da beş bin iki yüz elli T L'yi takip ediyoruz. En kötü durumda beş bin T L çok sağlam bir destek olacaktır ki bu yükselişler sadece ons altından oluyor. Bunu unutmayın. Dolar T L'nin desteği geldiğinde gram altındaki yükselişler daha da sert olacak. Şimdi dolar T L'den bahsetmişken hızlıca dolar T L'ye de bakalım. kırk iki lira yirmi bir kuruş, yüzde sıfır nokta yirmi sekiz artıda. Fakat bugün enflasyon verilerindeki revizyona rağmen e, dolar T L kurunda hiç kıpırdama olmadı. Normalde aslında böyle bir revizyondan sonra dolar T L kurunun sert bir şekilde yukarı atması ve belli bir seviyede dengelenmesi gerekiyordu. Yine hala aynı yerlerde duran bir e, dolar T L kuru var. Evet, şimdi bakalım ons gümüşte durum ne? kırk sekiz doların üzerine atmış. Dün kırk yedi dolarlardaydı hatırlarsanız. Bugün gün içerisinde kırk sekiz dolar seksen sekiz sente kadar yükseldi. En düşükte kırk yedi dolar doksan sekiz sent oldu. Yani gün içerisindeki aralığa yakın bir yerde. Burada takip ettiğimiz seviye kırk dokuz doların geçilmesi ve yükselişlerin ivmeli olması için de elli dolarların geçilmesini takip ediyor olacağız. kırk yedi dolarların altına gelmesi düşüşlerin derinleşeceği anlamına gelir arkadaşlar. Evet, gram gümüşe baktığımızda altmış beş lira elli altı kuruşta olduğunu görüyoruz. altmış beş liranın üzerinde olması güzel fakat bundan sonra takip ettiğimiz seviyeler altmış yedi T L'nin geçilmesiyle birlikte artık yetmiş T L'lerin üzerini takip ediyor olacağız. Evet, Bitcoin'e baktığımızda bugün oldukça can sıkıcı bir durum söz konusuydu. doksan dokuz bin iki yüz doksan dolara kadar gerilediğini gördük. Şu anda da gün içerisinde geldiği zirve seviyelere yakın. En yüksek yüz iki bin altı yüz yetmiş yedi dolar seviyesindeydi. Şu anda da yüz iki bin beş yüz doksan dolar seviyesinde. Burada düşüş tehlikesi geçti diyebilmemiz için yüz altı bin doların üzerine atmasını, tehlikenin geçtiğine ikna olabilmek için de yüz dokuz bin doların üzerinde tutunmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi bir de korku endeksine, V I X endeksine bakalım. Her zaman söylüyorum, ara ara buna bakın arkadaşlar. Piyasadaki sıkıntılı durumun aynası gibi V I X endeksi, volatilite endeksi, korku endeksi, e, birkaç ismi var biliyorsunuz. yirminin üzerinde olmasıyla bunu anlayabiliyoruz. Bugün de yirmi bir virgül yetmiş altı seviyesinde, yani sıkıntılı bir durum var diyor. Özellikle borsa tarafındaki satışlar derinleşince volatilite endeksinin, korku endeksinin yirminin üzerine attığını görüyoruz ve şu anda da gerçekten sıkıntılı bir durum söz konusu dediğim gibi. Çünkü çok uzun bir süredir A B D borsaları tarafında büyük bir balon var. Bugün mü patlayacak, yarın mı patlayacak? Bazı açıklamalar görüyoruz. Evet, bir balon var diyor. İçeride de böyle yorumcular var. Evet, bir balon var ama bu balon yeterince şişmedi. Daha da şişmesi lazım ki patlasın. Bu arada biz de buralardan biraz daha kar elde edelim gibi çılgınca açıklamaları da duyuyorum. Fakat bu balon tam anlamıyla şişmeden patlayamaz mı? Elbette ki patlar. Umarım böyle bir şey olmaz. Böyle bir patlama durumu altından gümüşe, borsalara, kripto paralara, aklınıza gelebilecek ne kadar emtia varsa hepsine etki eder arkadaşlar. Çünkü şişkinliğin oldukça fazla olduğunu ben demiyorum, herkes söylüyor. Umarım böyle bir durum olmaz. Çünkü gerçekten pek çok insanın, yatırımcının canı yanar arkadaşlar bu konuda. Bunu da söylemiş olalım. Arkadaşlar genel olarak piyasayı e, bir değerlendirdik. Kapanış itibarıyla neler oldu diye. A B D piyasaları kapanmadı ama işte Perşembenin gelişi çarşambadan bellidir. A B D borsaları düşüyor. E, kripto paraları, kripto paralar tarafı tatsız. Bu yüzden çok fazla kapanışta bir değişiklik olacağını beklemiyorum. Hafta sonunda da belli enstrümanlara ağırlık vererek daha detaylı videolarla tekrar birlikte olmak dileğiyle hepinize sağlıklı, mutlu bir hafta sonu diliyorum.